Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber şimdi arkamızdaki balonları içinde para ödülü var.
Evet, onları patlatacağız. Neyle patlatacağız?
Onları İğneyle.
Evet, hadi şimdi geçelim.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar elimizde böyle durun bir dakika, ben vereceğim. İki tane iğne var. Bunlar çok şey acıtmıyor yani, o yüzden çok tehlikeli değil. Bir tanesini al İbrahim. Tamam. Al Yusuf sen de bunu.
İğne burada.
Şimdi atışlara geçelim. Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapıp kimin atacağını planlayacağız. 3'te biter. 1-0 İbrahim önde. 2-0 İbrahim önde. Evet, 3-0 İbrahim kazandı. İlk başta İbrahim başlayacak. Şimdi bekle.
Biliyorum neyi vuracağım.
Arkadaşlar şimdi ben size oyunu anlatayım birazcık.
Neyi?
Burada balonlarımız var gördüğünüz gibi. Aha düştü.
Ana düştü.
Şimdi ben bunu takarım. Bakmayın içine, ellemeyin.
Bakma bakma.
Ben bunu takarım şimdi.
Tamam, keşke renklerimi
Şimdi ikinizin de iki tane atış hakkı var. Şimdi ben bunu takıp geleyim. Arkadaşlar atış yerimiz burası. Bu balkonun çizgisinden. Ben bunu taktım. Birazcık tehlikeli duruyor. Evet, biz buraya geçelim bir dakika.
bekle.
At. Allah.
Vuramadım.
Vuramadın. Şimdi Yusuf'ta sıra.
İki tane var
Evet, iki tane hakkınız var. İbrahim çekil.
Ya oğlum ya, ben bir tane daha atacağım.
Evet, seninki de patlamadı. Bu dahaki atışlara. Arkadaşlar balonlarını geri verdim. İbrahim atış serbest. Gene patlamadı.
Ne boşa.
Oraya gidip alabilirsin. Yusuf sen şimdi geç atış yerine. Bekle İbrahim çıksın. Evet, at. Sen de vuramadın.
Ya
Arkadaşlar bunlar vurana kadar artık.
dur, buradan bulalım. Tamam vur bir ilk.
Tamam, oradan vur. Bunlar gene patlatamadı.
Al seninki.
Evet, devam ediyoruz. Yusuf iğneyi göster. Şimdi arkadaşlar değiştirdik biz iğnelerimizi. Onlar bu iğneler çok büyük olduğu için göster bakalım Yusuf.
Ben kaçırmıştım aşkım. Küçük aldık.
Böyle küçük daha sivri iğneler aldık.
Küçük aldık.
Evet.
Benimki kaçtığı için o İboş'unkiydi.
Evet.
Atın.
Geri git biraz daha. Şimdi atış yerimizi de birazcık bir tık ileri aldık.
Boş kesin maviyi vuracak.
Biraz daha geri İbrahim.
Boş azıcık geri.
Geri geri. Mermere çık, mermere.
Bence
Tamam, oradan. 1, 1, 2, 3 at.
bu yüksekten daha iyi vurur.
Evet, hiç vuramadı. Yusuf git.
Olmuyor, olmuyor.
Gel buraya. O kadar kolay değil işte. Yusuf dur İbrahim.
Olmuyor.
Çık, at İbrahim. Yusuf. Bu da atamadı. Evet.
Olmuyor işte.
İğneleri alalım. Evet arkadaşlar şimdi aç gözünü aç.
Abi
Şu an gözünü aç. Şu an gözünü aç. Bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi böyle uzaktan atamadıkları için bunlar uzaktan atamadıkları için böyle yakına gelecekler arkadaşlar.
Aç aç.
Gözleri kapalı böyle pat vuracaklar, patlatacaklar.
Evet.
Evet, şimdi en son Yusuf atmıştı. İbrahim'in gözünü kapatıyorum. İbrahim yaklaş balonlara doğru.
Bence şey tülbent yapalım.
Dur bekle bekle. Git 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 git. Tam patlat istediğini.
Ya.
Hadi patlat. Vur bir yere.
Ya vuramıyorum ya.
<laughs> Birazcık sola dön. Sola dön.
Ya.
Yukarıya, sola, sola, sola.
İbo arkanda var, solunda var.
Sola. Vur. Elini yukarı kaldırıp vur. Elini şey yapma, balona dokunma.
Ya vuramıyor.
Vur vur. Vur vur.
Elinin yukarısında.
İğneyle, iğneyle, iğneyle vuracaksın İbrahim.
Ya vuramıyor.
<laughs> Elinle tutma. Elinle tutma.
Ya vuramıyor.
İğneyle. İğneyle vur. Aa!
Aa, 10 lira.
Evet, balonu patlattı İbrahim.
Ya vuramadım işte, vuramadım. Arkadaşlar ben yeşili vurdum. Elimde 10 lira var. Şimdi Yusuf'ta sıra.
Evet Yusuf gel şimdi başka yerine. Yusuf biraz şeytan gibi duruyor.
<laughs>
Şimdi gözünü kapattık, Yusuf ilerle. İlerle ilerle ilerle. Vur.
Ne?
Aha.
200. 200.
Yusuf şeyi vurdu. Pembeyi vurdu ama içinden 10 lira çıktı.
10 lira. Aa!
Şimdi Yusuf'un da 10 lirası var.
Ben de.
Şimdi bunu takacağız yerine.
Az az.
Bekleyin arkadaşlar, bunu da takalım. Arkadaşlar Yusuf da pembeyi vurarak 10 lira kazandı.
Benim 10 liramı İbo şöyle. Hadi gözünü kapat.
Evet, zaten ikinizin de 10 lirası var, belli oluyor.
Kapat kapat gözümü.
Evet arkadaşlar, İbrahim'in gözünü... İbrahim sollu git, İbrahim sollu git, İbrahim yanlışa gidiyor.
Ya.
Yanlış. Aşağı in, aşağı in.
Ya da.
Hayır, vur vur, kaybedeceksin. Vur.
Vur. Ya yapamıyorum.
Yapacaksın, yapacağım, vur.
Yapamıyorum ya.
Vur, düz vur, düz vur. Daha elini bırakma.
Ya yapamıyorum ya.
Gel. Ya ilerle ilerle, sola git, sola git.
Ya korkuyorum. İbo niye korkuyor?
Korkma, ben seni şey yapıyorum. Hayır hayır hayır, ona değil.
Ya.
Tamam, vur vur vur. Vur vur.
Ya vuramıyor.
Sola git, sola git, sola git. Hayır, sola sola.
Bana ya gidemiyor vurun. Patlamıyor.
Vuracağım zaten.
Ya vuramıyor. Vuramıyor.
İyi baş.
Aa, ya vuramadım işte ya.
Aha. Aha vurdun. Aha vurdun.
20 lira oldu.
Arkadaşlar İbrahim'in 20 lirası oldu.
Ya mavi vurmuştu.
Şimdi Yusuf'ta sıra. Arkadaşlar. Aa düştüm. <laughs> Düştüm.
Ya Musa hadi.
Hayır hayır, sende sıra değil.
Ya hayır, sen de değilsin. Ya Musa hadi. Ya Musa hadi. Ya Musa hadi. Ya Musa hadi.
<laughs> Tamam. O zaman İbrahim'e bir kıyak geçelim. Yusuf 20 saniye içinde vuramazsa sonuncu topa geldiğimiz için arkadaşlar şimdi bunların hepsinde 4 tane topumuz vardı, balonumuz. Bekle, ağlama, arkadaşlara anlatayım, ağlama. Şimdi arkadaşlar 4 tane top balonumuz vardı ya bizim arkadaşlar. Burada 4 tane topun 3'ünü vurdular şimdi.
Ya tamam İbo.
Bunlardan 10-10 çıktı. İbrahim 20 lira kazandı. Yusuf 10 lira kazandı. En sonunkinde zafer kutusunda da, zafer balonunda da 200 lira vardı.
Baba
Sus. Bekle. Arkadaşlar evet, bunda da 200 lira vardı. Yani o yüzden İbrahim de bunu öğrenince birazcık ağladı. Hatta kameralara saldırdı. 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 Ay ay dur dur, düşüyordu salak. <laughs> Tamam. Tamam.
Hadi ya. Ya vurayım mı, ne yapayım?
Bekle, dur dur. Şimdi sen geri git, senin geri git. Bak şimdi İbrahim'e bir kıyak geçiyoruz. Yusuf 20 saniye içinde vuramazsa ödül İbrahim'in.
Evet, 20 saniye.
Ya da İbrahim de 20 saniye içinde vurmaya çalışacak. Yusuf'un gözünü kapatıp şimdi başlıyoruz.
5 lira var içinde.
Evet. Şimdi Yusuf geriye git, geriye git.
Ya niye git?
Geriye git. Dön şimdi. Dön şimdi, gözünü kapatıp dön. Öyle dön dön, olduğun yerde dön. 1 2.
Ya ne Ya Allah, yürü git ya.
Hayır, hadi hadi, öyle beleş yok. Öyle beleş yok, hadi. 1 2 3 4 5, hadi. Başla şimdi, ilerle. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.
Ya Ya ilerliyor. Ya İlerliyor. Aa,
Aha!
Öyle.
Göster göster. Göster parayı. Ner aldın mı? Evet arkadaşlar. Şimdi İbrahim, videoyu kapat. Videoyu kapat. Ben sana 200 lira vereceğim. Ben sana vereceğim 200 lira. Videoyu kapat. Görüşürüz arkadaşlar de yeter, tamam mı?
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Arkadaşlar ben İbrahim'e 200 lirasını verdim.